Wasabi.
Bu çok aç.
Sen de kahve.
Olsun.
Selam arkadaşlar. Evet, bir açılış yapayım dedim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biz de ay oturduk. Biz Ankara'ya geldik, gördünüz. Ay size de bir merhaba diyeyim dedim. Ay annem de neler yapmış. Torunu geliyor diye. Bakın bakın şunlara bakın. Şurada da poğaça. Poğaça değil neydi? Kete falan varmış. Allah'ım. Şimdi herkes uyuyor. Saatlerimiz, saatlerimiz tam bir. Evet, biraz takılalım. Sonra sahur yapar, uyuruz. Ah, bunları da ısıttık. Ay bayağı ısınmış. Şöyle sahur soframız da hazır. Şu ne anne?
Kete.
Ha, biz de geçen yapmaya çalıştık da aslında yapabildik de güzel. Şu da haşhaşlı çörek mi? Oh, bunlarla da uğraşmış mis gibi. Ellerine sağlık. Birlikte sahurumuz bu gece. Değil mi Miraç Efendi? Miraç hala uyuyor sofrada. <laughs>
Hmm.
Günaydın herkese. Ee, birkaç saat sonrasından, ikinci gün olmuyor aslında. <laughs> Çünkü uyuduktan üç saat sonra uyandığımız için tekrardan merhaba. Hmm. Biz şimdi saatlerimiz dokuz on yediyi gösteriyor. Bir şehir hastanesine gidiyoruz. Biraz işimiz var. Ondan sonra da takılırız beraber. Sizi de yanımda götüreyim. Şehir hastanesini size de göstereyim. Biz çok seviyoruz ya Ankara Şehir Hastanesi'ni. Ben çok memnunum. Günaydın Mehmet Erdem. Mehmet Erdem hala uyuyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Ee, edit yaparken o gün videoya kapanış yapmadığımı fark ettim. Ve şimdi sizlere hem bir kapanış yapayım hem de e, göstereceğim bir iki şey var. Onları da göstereyim. Sonra veda edeyim istedim. Öncelikle o gün bize hastaneden e, şöyle bir pişik kremi hediye ettiler. E, şehir hastanesinde. Bepantol'ün şöyle pişik kremini verdiler. E, bununla birlikte şöyle bir de el kitapçığı verdiler. Bu tarafı bebekleri anlamak için el kitabı. Bu tarafı da yeni anneler için el kitabı. İçerisine şöyle bir göz gezdirdim. Okudum biraz, baktım. Güzel şeyler yazıyor. Bunu beğendim. Kremi de e, zaten biz de Bepantol veya Mustela arasında kalıyorduk. Ama deneme boyu hem bir kullanırız, memnun kalırsak bununla devam ederiz diye çok işimize yarayacak bir krem oldu. Bir de e, biliyorsunuz dün anneler günüydü. Buradan herkesin anneler gününü kutluyorum. Başta kendi annem ve kayınvalidem olmak üzere herkesin anneler gününü kutluyorum. Ve bu benim ilk anneler günüm. Onun için annemin ve kardeşlerimin bana aldığı bir iki hediye var. Onları da size göstermek istiyorum. Annem bana şöyle bir kupa almış. Üzerinde anneler gününüz kutlu olsun yazıyor. Renklerine bayıldım. Şuradaki renklere. Bunu almış. Kardeşlerim de şöyle şu yüz temizleme fırçaları oluyor ya. Bundan almışlar. Bunu da çok istediğim bir şeydi ama hiç fırsatını bulup alamamıştım. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum buradan.
Ve dua ediyorum arkadaşlar. İnşallah Rabbim anne olmak isteyen herkese nasip etsin diyorum. Evet, video buraya kadardı arkadaşlar. Beni izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Videomu beğenerek izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizin yorumlarını tek tek okuyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Ve ayrıyeten hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.